Kanka nerede ne kadar S2G varsa anasını götünden sikeyim.
Oha.
Kanka nerede ne kadar S2G varsa anasını götünden sikeyim.
2 numara o mu? O değil mi?
Bunu bir de hikaye mi atmış?
Onun sesi değil mi? Ben bilmiyorum şimdi şey yapmıyorum.
2 numara oysa tam okumuyor isim.
İsim değil, sesten anlarlar ya.
Barış abi sesten anlar ya.
Ha.
Nerede bunu? Nereden çıktı ki bu görüntü?
Ben ilk defa gördüm bu arada.
Ben de ilk defa gördüm.
Selamlar.
AS canım.
Aleykümselam abi.
Sövmeyin, sövmeyin, sövmeyin. Aboneler özel modunu aldım bir saniye.
Ne oldu ki kralım? Hadi
Görüntüyü kim attı ki? Ben hikaye attı dediğini zannettim.
Bunun takımındaki adam kayıt almış herhalde. 4 numara galiba.
Hiç timing atmayın şu an.
Kanka nerede ne kadar S2G varsa anasını götünden sikeyim.
Şey kaydıdır abi, o scrimlerden ne vuruş için kayıt istiyorlar ya, kayıt başlatmıştır, o kayıttır.
Zirvedir o da.
Herhangi bir şey mi yapıyor? Dün çocukla düet attım ya. Karafanıyla. Sövse de gülüp geçiyorum yani, anladın mı? Umurumda olmuyor yani böyle şeyler. Çocuktur diyorum, odur diyorum, budur diyorum. Teşekkür ediyorum bu arada oylar için. Çok büyük fark koymuşsunuz.
Sıra ne durumda abi? Kim birinci?
Ben ama halen daha anlamadım.
Biz birinci değil miyiz?
Hayır, onun sıralamasından bahsediyor. 3010'da ben varım.
He.
Kaçayı düşürüyorlar.
Oha.
Berfo, 850 Halil. Bunlar hep topluluktan böyle alıp alıp
Berfo sen de üstücü ol ya. Kralım ama arada
Berfo sen üstücü olmazsan
Bu arada bahisi verdim. Kara X8'e girdi arkadaşlar.
Abi, Halil de yapsın.
Benim tadım tuzum kaçtı ya. Poppy Rice teşekkür ederim abone olduğun için.
Onun dışında da ilk maçlarını oynayan takımlar var. Onlar da gayet iyi puan alacak.
Kim win alır diye yapalım abi.
Hardman hemen skor garantisini
Çok garip ya.
Boş ver ya, yayınımıza dönelim abi.
aldı.
Daha 5 maçımız var önümüzde.
Solda Ezel'in bombasıyla beraber yere çekiliyor.
Ya aman abi.
Daha 5 maçı finaller var,
Kanka yani Ne diyeceksin ki kanka? Abi ben daha imzalama. Mesela Çağatay Akman'ın da mı anasına sövdü bu? Hem de götünden. Adamlar S2G.
Abi bu mor giyinmiş bu arada.
Yani Çağatay Akman'a da mı sövdü kanka şimdi bu adam? Ya tamam, niye aranıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ama alt tarafı sporcu olacaksınız. Saygılı, çevik olacaksınız. Bizimkiler sövmüyor mu? Sövüyor. Bizimkiler durup bunu bir yerde mi sövüyor?
Oscar için ilk maç, için ilk maç, Chaos Black için ilk maç ama gayet iyi puanlar çıkartacak.
Yani- Ya ben zamanında mesela CEO'ya da söylüyordum. Bizde olduğu zaman CEO'ya diyordum ki yani abicim bak yayında ani refleksel küfürler ediyorsunuz millete Ghost'a Most'a. Çok ağır küfürler ediyorsun, etme, bizi temsil ediyorsun falan diyordum yani, anladın mı? Azaltmıştım yani biraz ama ediyordu, halen daha ediyordu ama CEO'nun tarzı oydu.
Ama durup da CEO'nun ben hatırlamıyorum bir takıma sövdüğünü. Sövseydi çok büyük sıkıntı çıkartırdım. Bana da çıkartırlardı. Bu yaptırımlık bir durum bu arada. Ben size söyleyeyim. Bu yaptırımlık bir durum. Yani biz bir şey demeden Tencent'in el atması gereken bir durum bu. Bir de CEO, evet CEO kişisel sövüyordu mesela.
Bu muhabbetin aynısı Riot'ta olduğunda çok sıkıntı çıkıyordu herhalde.
Kanka Lewis'in sesi. Mini toplantı oyuncusunun sesini bilir tanır. Hayır, Lewis'in sesi bu. Ben o yüzden şokum zaten. Neden? Yani ben ne yapayım kanka? Yani şey mi yapayım bu dakikadan sonra? Sizi görüp gerçekten hiç selam vermeyeyim, hiç böyle oturup sohbet etmeyelim falan. Gerçekten e-sporcularla böyle yakın olduktan sonra bunun boku mu çıkıyor yani kanka? Alt tarafı yapacağınız şey oyunu oynamak. Ben anlamıyorum ki bro. Neden? Söylememem gerekiyor. Yani anladın mı? Bu çok çok yanlış bir olay. Yani zaten bu konularda Vural'ı uyarmayacağımı söyledim. Zamanında buna benzer olaylar. Aman siktir et ya, biz takıma odaklanalım. Boş abone moduna alıyorum. Gerek yok sövmeye.
Smoke'tan birazcık sis bombasından görüş almaya çalışacak.
Evet, çok yanlış bir şey.
Spray denemesi, İsabet yok. Nate'ler gelecek bu arada. CEO'yu gördü. Orada ufak bir pikselden kafalarını gördü. Şimdi Kara Esports'un açısından bakıyoruz. Bir Nate geldi yakın tarafa CEO'dan.
Abi şey ya.
Tabii arka tarafı göremedik.
O ara şey unuttum. Logoyu bir
Kanka bu fight
Tarafta bir çukura doğru geçmeye çalıştı.
şey
Onu
Loxi'nin de çukuru
kime
çağırabiliyor muyum?
hatta ön
yarar biliyor musun?
bir duvar gibi düşün.
tarafında bir çukur daha
Eray.
Ha,
Rege
olduğunu görüyoruz.
cover.
yarar.
Diğer taraflarda biraz daha acil durum siperleri Kara
Koyabiliyorlar kendileri.
Şeyin ya, Chaos Play'in biraz puan toplaması lazım, yoksa sıkıntı yaşayacak.
Esports'u korumaya devam ediyor. Yerdeki pozda kaldırıldıktan sonra onlar da bir karşılık vermeye çalışacaklar.
Leg'in de puan toplaması lazım. Onlar da sıkıntı yaşayacak.
Diğer tarafta Chaos Black'te de bir